Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Kripto para piyasasını incelediğimiz takdirde dün itibariyle bir takım kötü haberler neticesinde piyasanın düştüğünü görmekteyiz. Baktığımızda bu kötü haber Donald Trump'ın bir Haziran'dan itibaren Avrupa Birliği'ne yüzde elli gümrük vergisi uygulamasını önermesi oldu. Aslında bu bir takım kötü haberler teknik analizimizin bahanesi olur. Zaten bizler hali hazırda yüz on bir bin dört yüz dolar civarından short pozisyonlarımızı inşa etmiştik ve bunu da özel Telegram grubumuzdan paylaşmıştık. Dileyen arkadaşlar özel Telegram grubumuza da katıl butonundan üye olabilirler. Sizlere zaten özellikle direnç noktasında olduğumuzdan ve önümüzdeki süreçlerde bir düzeltme beklediğimizden bahsetmiştik. Şu an itibariyle açıkçası Bitcoin fiyatı tekniğe çok uygun bir şekilde hareket etmekte. Dün itibariyle öncelikli olarak yüz yedi bin dolar civarına kadar iğnenin ardından eski A T H seviyesi olan yüz dokuz bin dolar bandına retest verdi ve o seviyeden tekrardan düşüş yaşadı. Bu noktada eski A T H seviyesi olan yüz dokuz bin dolar bandını aşıp üzerinde kapanış yapmazsa muhtemelen önümüzdeki günlerde daha sert bir düzeltme görebiliriz. Özellikle spot bazında ilk alım yapmayı planladığımız noktalar doksan yedi doksan sekiz bin dolar civarlarıdır. Eğer ki düzeltme o seviyelere kadar gelirse muhtemelen bu bizler için bir fırsat olacaktır. Ayrıca daha aşağılara sarkması, özellikle seksen beş seksen yedi bin dolar civarına gelmesi bizler için çok daha iyi olur ve o noktalardan daha yüklü spot alımlar yapmayı planlarız. Şu an için bunlar birçok kişiye komik fiyatlar olarak gelse de yetmiş dört bin dolar bandı gelmeden önce de birçok yatırımcı bu şekilde düşünüyordu. Fakat o seviyelere gelindiği takdirde bizler planlarımıza uyduk ve hem spot hem de vadeli taraftan alımlarımızı yaptık. Bugün itibariyle birçok yatırımcı yüzde seksen yüzde doksan zararda beklerken bizler altcoin'lerde çok kısa bir sürede en düşük karımız bile yüzde elli yüzde altmışlara aştı. Bundan dolayı bir plan yaparak bu plana sadık kalmak kripto para piyasasının anahtar öneme sahip kriterlerinden bir tanesidir. Sizler de bizim planlarımızdan faydalanıp bizim işlemlerimize eşlik etmek isterseniz katıl kısmından özel Telegram kısmına üye olabilirsiniz. Aşağıda direkt olarak linkini bırakmış bulunmaktayım. Herkese bol kazançlar dileriz.